Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, PES iki bin yirmi birde hani şöyle yani bu bir seri olur mu bilmiyorum ama eğer beğenirseniz e, bir seri olma yolunda ilerleyecek şöyle bir e, maç attığımız bir seri yapacağım. Yani e, bu dediğim gibi yani ne kadar seri olur bilmiyorum ama hani elimden geldiği kadar böyle sizi eğlendirmeye çalışacağım ve beğenirseniz bunu devam ettireceğim. Yani e, ana amacımızın biraz daha sohbete dayalı olduğu ve e, tabii hani oyun oynarken de e, oyunla alakalı taktikler vesaire de yaptığım böyle güzel bir hani e, video olması dileğiyle. Şimdi abi e, başlıyorum. Ben bir mobil oyun kanalı olduğum için bütün kitleleri hani e, en azından yani bence öyle bütün kitleleri memnun etmem lazım. O yüzden de e, ben abi hani böyle bir şey yapıyorum. E, arkadaşlar şöyle bir top açarak başlayalım abi. İki tane e, top açalım. Bu arada hedefim eğer abi yani çıkar mı bilmiyorum ama Roberto Carlos çıkarmak. Ya çok çıkacağını zannetmiyorum ama haydi bakalım açalım abi şöyle bir. E, bakalım tamam abi gelmedi Carlos. E, bir tane daha açalım abi, sonra zaten ana maçlarımıza dönelim. Şöyle bir bakalım abi, yine bir şey çıkmadı. Şaşırmıyoruz. Ulan hadi bir tane daha açalım mı ya? Bak açtıkça açası geliyor insanın. Bir tane daha son açtım ve abi iyi ki açmışım. Hadi abi ya ne olur bak bu lafın üzerine bir Roberto Carlos. Roberto Carlos. Çıkarma abicim Carlos. Kaleci dandik kaleci geldi hocam. Dandik paketten Messi yani. Biz ne yapalım abi bu adamı? Güven. Kendine güven. <laughs> İğrenç espri. Ee, ulan şöyle bir şey yapayım mı? Son bir tane daha açayım abi. Şey e, birkaç tane yetenek avcısı ver, e, vesaire satarım vesaire. Bu arada güzel abi, Ter Stegen çıktı lan. Ter Stegen yine iyi ha. Bize şöyle güzel de bir kaleci de lazımdı yani. Ter Stegen iyi oldu. Gerçi kalede Oliver Kahn var. Hani Ter Stegen'i çok kullanır mıyım zannetmiyorum ama bakarım yani derecesi vesaire güçlerine, hangisi daha iyiyse onu oynatırım. Ki yani Ter Stegen, ben bu arada takımımı da niye göstermediysem, Barcelona oynuyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yedek kulübemizde de Neymar var, işte Maradona var vesaire, Lewandowski var. Hayvan gibi bir takımım var yani gerçekten. Bu arada şöyle alınca bu bayağı bir para yiyor ama ben yine de e, Maldini'yi daha çok seviyorum abi. Şöyle bir daha göstereyim. Mesut Özil çıktı ama Mesut Özil'i sevmem. O yüzden oynatmıyorum yani ki orta sahada zaten ondan daha iyi adamlar da var. Yani Xavi falan var. Ee, abi buradan Mesut Özil fanları yani lütfen kızmayın. Yani Mesut Özil'i maalesef ben sevmiyorum. Ben abi o zaman hemen bir maç bulup geliyorum.
Ve abi tam da kaydı başlattığım sırada e, bir tane takım geldi abi, baya güncelleniyor yazısının orada getirdim. Şöyle abi formalara bakalım. Tamam, zaten karşısı da Barcelona. E, takımına baktığımız zaman ileri mevkilerinde iki tane çok iyi isim var. Kalecisi çok iyi, defansı çok iyi. Orta sahası e, güzel yani ama kanatlarında sıkıntı yani. Kanatları abi çok da güçlü değil yani benim takıma nazara. E, orta sahası, kalecisi, defansı ve forvetleri iyi olan bir takım var. Karşımızda üç üç iki iki e, da, e, hani diziliminde ben ilk defa bir takım görüyorum. Yani benim karşıma gelen neyse abi. Hani şöyle bir başlayalım. Evet arkadaşlar, maalesef şöyle bir şey oldu. Daha dakika iki ama faul yaparak zaman durdurmam gerekti. Spikeri kapatmayı unutmuşum. Neyse adam dışarıya attı. Ee, hani kusura bakmayın yani ama olur ya böyle hatalar, daha ilk videolardan yani böyle şeyler olması doğal. Şöyle bir dikelim abi, kalede Oliver Kahn'ımızla Haaland, topu iyi indir Haaland, güzel indirdin yine. Ee, Xavi hadi hocam, ah be oğlum ya keşke atsaydın ona. Ee, haydi bakalım. Tamam. Gnabry, Gnabry gidiyor, Gnabry gidiyor. Gnabry'nin yolunu kesin. Tamam güzel, Puyol. Maldini, Iniesta, e, Haaland, Messi. Hocam Messi. Ne yaptın Messi? Gerçi daha doğrusu ben kaçırmadım onu araya da. Haydi çok kötü atak yedik. Oliver Kahn. Abi çok iyi ya. Doğru mu söylüyorum adını da bilmiyorum ama ben öyle deyince daha bir güzel oluyor. Hayır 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 hayır. Ya abicim al işte ya. Hadi alın topu. Güzel. Güzel hocam. Güzel. Hadi ah be. Abi yani şöyle adam akıllı bir atağa çıkamadık abi. Hadi güzel. Xavi, Xavi ileriye at. Hadi kaleciyle karşı karşıya. Evet güzel. Hocam çok rahat bir gol. Çok rahat bir gol. Görmüş olduğunuz gibi abi gol sevincini de yapsın. Haaland ben buradayım diyor. Ben varım burada diyor. Ronaldo ile bu arada abi adam direkt kalecisini açtı. Pasımı verdim. Ve abi Haaland gelişine vurdu. Terbiyesiz rakip de pozisyonu izletmiyor. Ee, abi Haaland'la ikisi efsane paslaştı. Gerçekten çok iyi abi. Ee, şöyle bir atalım abi. Araya kaç Haaland. Güzel güzel. İyi paslaşıyoruz lan oğlum, ben kendimden beklemediğim bir performans hocam. Haydi bu kötü oldu. Neyse neyse abi moral bozmayalım. En azından öndeyiz. Öyle bakalım yani.
Ee, önde olduğumuz için hani çok da rahat oynayamayacağım tabii de. Çünkü bir gollük bir öndeyiz yani. Ee, şöyle bir iki sıfır olunca daha da bir rahatlarız yani. Ee, ha o birazcık sıkıntı. O Mane araya yine kaçtı. Yine pas verecek Mane'ye. Vermedi. Güzel. Messi orada araya girdi. Ben buradayım dedi. Güzel. Ee, Ronaldo, Iniesta. Hadi abi baskılı oynayın. Hadi güzel. Maldini aldı. Demiştim abi Maldini iyi bir futbolcudur yani her zaman. Zaten efsaneler arasında yani. Sanki kötü bir futbolcuymuş gibi. Xavi. Xavi baskılı. Xavi, Xavi al onu. Harikasın Xavi. Güzel abi. Adamları var ya oynatmıyoruz ya. Çok engelliyoruz adamları. Şöyle bir alır mıyız? Güzel. Aldık. Yine de aldık topu. Haaland pasını verdi. Evet, Cristiano Ronaldo bekledi. Ronaldo bekledi. Xavi, Xavi. Ah be, keşke havadan verseydim ya. Xavi ile abi yerden paslaşamadılar. Neyse abi sıkıntı yok hadi. Moral bozmayalım. E, Lionel Messi, Iniesta. Iniesta baskılı. Mane ile paslaştı. Cristiano Ronaldo çekip vuracak mı? Ronaldo. Ronaldo çekme vurma. İşte bu. Hadi çekme bulma dünyası. <laughs> Oğlum ben de iğrenç espriler yapa yapa. Neyse abi. Hadi Messi. Messi. Iniesta. Iniesta. Cristiano Ronaldo. Atağa gidiyor. Ronaldo. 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 Hayır. <laughs> Ronaldo ya. Ronaldo abi çok bekledim ya. Keşke aşırtma falan golü vursaydım. Neyse abi moral bozmuyoruz. Hadi şimdi de kornerden gol atmamız yok mu? Abi çok güzel kalktı Ronaldo ama abi maalesef olmuyor yani. Gol olsaydı efsane gol olurdu. Abi çok iyi olurdu. Hadi tekrardan Ronaldo, hatanı kap affedecek misin? Hatanı kapatacak mısın dedim. Abi maalesef çok fazla bastım ya. Orada şut tuşuna çok bastım. Karşıyaka e, şey spor kulübü e, karşımızdaki adı Kaan. Kaan'a buradan selamlar abi. Videomu izler izlemez selam olsun yani. Bugün arkadaşlar bu arada e, videoda hani neredeyse yarısına doğru geliyoruz ve daha bunu söylemedim ama yirmi üç Nisan herkesin, bütün çocukların, e, buna ben de dahil çünkü on sekiz yaşında değilim. E, hani bayramını kutluyorum. E, Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk tarafından e, bu bayram bize e, getirildi gerçekten. E, buradan e, tekrardan hani saygı ve minnetle anıyoruz. Neyse arkadaşlar şöyle Mane, e, Foden, hani bunu da şöyle bir söyleyeyim dedim. Yalnız of, hadi hadi Robinson, Robinson'sun sen. Hadi abi Robinson yalnız pasını da veremedi ama olsun. Yani Xavi orada kontrol edemedi. Bir şey demedim abi Xavi'ye. Adamsın Xavi. Hadi be Ronaldo oğlum, Ronaldo'sun sen ya. Hadi be. Cristiano, Cristiano Ronaldo'sun sen. Bir saat niye bekliyor abi adam? Adam oyundan mı çıkıyor, ne yapıyor? Hadi. Hadi Robinson. İleriye uzun bir top. İleriye uzun bir top. Hocam al onu. Al onu. E rakip. Rakip ne yapıyorsun rakip?
Güzel. Abi tertemiz bir gol. Abi yani rakip bu arada şapşırdı yani. Herhalde abi adam gitti mi, bir yere mi gitti, bağlantısı mı koptu, bir şey oldu. Abi ya umurumda mı? Sıfır. Yani gerçekten umurumda değil yani, etme bulma dünyası. Şimdi e, benim hani benim orada bağlantım gitseydi adam da aynı şeyi yapardı. Yani bu oyunda hiç acımayacaksınız. Yani buradan da böyle birazcık bir pisleştim ama yani öyle abi ya, gerçekten de öyle. E tamam. Bu rakip gitti mi abi? Ne yaptı bu ya? Vur abicim Ronaldo. Lan Ronaldo şut deneyecektim de. Tamam bir dakika. Ya Haaland gitsin bir hat-trick yapsın ya. Dur Haaland'ı atayım da. E maç bitiyor. Ha. Rakibin herhalde bağlantısı koptu abi. Bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Oyunu e, şu şekilde bilmeyen arkadaşlar için. Rakibin bağlantısı koptuğu zaman e, hani şöyle oluyor. Maç bitiyor, bu ekran geliyor ve eğer kazandınız yazarsa o maçı üç sıfır kazanmışsın gibi kabul ediyor. E, haberiniz olsun ya. Ben mesela abi eğer kazandın yazarsa üç sıfır galip bir şekilde mis gibi bitireceğim yani maçı. Zaten iki sıfırdı. Hani maç e, bir şekilde hani bitti yani. Ben yine kazandım yani her türlü. Zaten dakika yetmiş olmuş iki sıfır yani oradan kazanamazdı yani bu rakip. E, hala daha yani neyin golünü atıyordu acaba? E, şöyle bir bekliyoruz arkadaşlar. Bakalım. Abi yani bu kısımları hani çok fazla kesmek istemiyorum. Hani e, yoksa böyle yok şey falan olduğunu düşünebilirsiniz. Hani fake vesaire olduğunu düşünebilirsiniz. O yüzden mesela rakip bulunuyor kısmında, o güncelleniyor kısmında kesmiyorum ki e, hani kurgu vesaire demeyin diye yani. Böyle bir şey yapıyorum. Maç bitiyor. Lütfen biraz bekleyin. E bağlantımız koptu bizim. Lan bizim mi bağlantımız koptu acaba komple? Abi inşallah öyle bir şey yoktur. Yoksa boş yere maç kaybetmek istemiyorum. Ee, ben abi o zaman hemen bir ana ekrana geliyorum. Hemen bir saniye. Evet abi gayet güzel bir şekilde bayağı bir derecemizi yükselttik. bin otuz beşe yükseldik. Ee, bu maçı abi direkt kazandık. Yani rakibin gerçekten de bağlantısı kopmuş. O bir dakika, yalnız ben bunların hepsine ödeme yapamayacağım büyük ihtimalle. Aa yaptım, güzel. Ee, artık abicim şöyle bir birkaç e, para vesaire kasılma mevzusuna girmemiz lazım. Yani ben bayağı bir yetenek avcım var. Bir sürü oyuncum vesaire de var. Hani onları artık böyle bir şey getirmem lazım. Bu arada tamam beş yüzü alalım. E, artık hani onları şöyle bir takımdan yollamamız lazım. Ya maalesef abi böyle işliyor yani. E, ben video dışında şu yüz otuz tane yetenek avcısını satarım. Bu arada abi maalesef Dembele ve Gomis'i yollayacağız yani. Ama onun, e, onların yerine zaten bir ton adam var. Abi Gomis'i severdim e, ki hala daha seviyorum yani, adamın dibidir. Ama yani bu takımda maalesef oynayamaz yani, kendine kadro bulamaz yani.
Şöyle e, Adama Traore'yi yollayalım. Adama Traore yani çok ihtiyacımız yok yani zaten. Muhammed Salah var yani, koskoca Salah var. E, tamam bunu da yollayalım. Oğlum oyun bende niye kasıyor? İnşallah ekranda öyle gözükmüyordur ha. Oyun bende bir kasıyor var ya. Şöyle Martelli'yi de Martin, e, Martinelli'yi yollayalım. Onun dışında başka kim var abi? Şöyle bir D O S'miz var abi. Bunu da yolla. Bunu da yolla. Güzel hocam. Ee, yollayalım. Tamam abi ya. dokuz bin para şu anlık bizi idare eder. Ee, o zaman abi ikinci maçımıza geçelim mi? İkinci maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, göründüm bilmiyorum ama hani biraz daha geç başlatabildim. Kusura bakmayın, karşımıza Beşiktaş e, geldi. Hani şu anda abi Beşiktaş'a rakip olduk. E, ama abi şöyle bir sıkıntı var. Hani e, benim bağlantımda nedense abi böyle bir sorun olmaya başladı. Videoda kasmaya başladı. Umarım videoya yansımıyordur. Adamın takımı hakkında forveti güzel, e, kanatları bu sefer yani ortalama. Orta sahası birazcık zayıf yani ben Gullit'i sevmiyorum. Kalecisi iyi, defansı iyi. E, böyle bir takım var karşımızda. E, bunu orta sahadan yakalayabiliriz aslında. Messi ile şöyle bir çalıma vesaire girerek yapabiliriz. Ama ben e, şöyle diyeyim size, çalımda bayağı kötüyüm yani. Olmadı Messi ile şut bile deneyebilir. E, deneyebilirim yani. Abi e, neyse yani lafı çok uzattım. Şöyle bir maçımıza girelim abi. Bu kısımları hani çok fazla kesmek e, aslında hani istemiyorum. Hani geçenki maçta kestim ama e, biraz daha abi hani böyle bu kısımları almayarak hani daha da videonun akışına bırakıyorum abi her yeri. Şöyle tamam. Haaland, Haaland, Haaland. Efsane gol. Efsane gol. Birinci dakikada gol attım. Haaland gelişine vurdu Ronaldo'yla. Haaland ne yaptın? Haaland ne yaptın öyle? Dakika bir mi iki mi? Ben bir yazacağım abi çünkü gerçekten bir dakika elli altı saniye. O iki diye kabul edilir de. Abi Haaland. Gördünüz değil mi arkadaşlar? O nasıl gol? O nasıl gol? Abi hayır hayır hayır. Abi bunu dedikten sonra gol yemeyeyim, gol yemeyeyim. Aman Lewandowski'nin sert şutu abi, Haaland bizi resmen rahatlattı. Yani daha dakika iki ama bu gol efsane oldu. Ahmet Demir kardeşimiz buradan ee, ona da selam olsun. Ahmet Demir'le yani oynadığımız maç belki de abi şu anda yani çok e, tarihe yazılabilecek bir maç. Yani en azından benim PES tarihime. Abi Haaland ne yaptın öyle ya? Oğlum çok iyiydi ya. Helal olsun. Gerçekten helal olsun abi Haaland'a. E, ya zaten abi şut gücü çok güçlü bir adam. Bu arada kime faul yapıldı? Abi zannediyorum bana yapıldı. Çünkü ben tam topu alacakken müdahale edildi gibi geldi bana, bilmiyorum. Şöyle bakalım. Evet bize yapılmış yani beklediğim bir şeydi. Abi gayet güzel ya. Daha e, Birinci dakikadan öne geçtik yani zaten. Abi yalnız orta sahasına zayıf dedim. Messi'nin ayağında topu tutmadılar yani. Neyse bir şekilde hallederiz. Güzel. Ayağından iyi aldı abi. Haaland. Hocam güzel. Messi. Messi tekrardan Haaland'a gelir mi? Haaland ulan ya. Van Dijk. Güzel aldı topu. Ee, yani ben arkadaşlar bu arada hani kesinlikle böyle top ayağımdan gittim yok küfreden vesaire hani öyle bir insan değilim. Yani ben bu oyunu zaten eğlencesine oynuyorum. Çok ciddiye almayın arkadaşlar ya. Bu oyunları çok ciddiye almayın. Bazen ama güzel böyle e, şut attım mı gol attım mı vesaire hani kendi kendimi böyle gaza getirebiliyorum. Ben boş yaparken yalnız güzel şut attılar. Cristiano Ronaldo şutunu attı abi. Ronaldo tekrardan Ronaldo, karşıdaki Ronaldo güzel güzel. Bir daha paslaş lan, bir daha paslaş ya. Offside oldu. Orada abi Haaland'ın pası offside oldu. Kaleciyi açtı abi ya. Orada var ya çok güzel aslında gol atardım. Hani o pas geçseydi zaten goldü ama olmadı. Messi, Messi zaten nasıl kafa vursun abi. Adam bir on boyuyla, lafın gelişi bir on. Cristiano Ronaldo, Haaland. Baskıyı sık tutalım arkadaşlar hadi. Maradona, Gullit, Gullit'ten alın abicim topu. Güzel. Abi Gullit'i sevmediğimi videoda söylemiştim değil mi ya abi? Orta sahada Gullit'i ben asla sevemedim ya şu oyunda. Hadi hocam alın. Alamadınız. Gel buraya Patricio. Ah be. Hadi. Abi yalnız çok enerjilerini harcıyorum oyuncularımın. Gerçekten benim öyle bir hatam var yani. Ee, bu arada başlık büyük ihtimalle Haaland'ın o birinci dakikada e, attığı goldür yani. Ama o başlık olmayı hak eden bir vuruş gerçekten. Yani vuruş da değil hatta gol yani. Efsaneydi ya. Bundan sonra habire öyle mi denesem? Ama abi öyle yapıp da çok gaza da gelmeye gerek yok yani. E, o hani büyük ihtimal zaten bir kere olacak bir şeydi yani. Çok olacağını zannetmiyorum. Cristiano Ronaldo, Oliver Kahn. Abi gerçekten çok iyi ya. Ben bu kaleciyi çok seviyorum ya. Hani şöyle bir tek tahtı e, Ter Stegen'le sağlanabilir. Ben eskiden Casillas'ı kullanıyordum. Hani e, ona şükrediyordum hani böyle şey bayağı güzel şutları tutuyor vesaire diye. Ama çok gol yemeye başladı bir yerden sonra. Ben de e, Oliver Kahn'ı çıkarınca güzel hata çıkıyoruz. Bir daha paslaştık. Hadi Haaland. Şut gücü yüz Haaland. <laughs> Hadi be, ah be. Yani tekrardan söyleyeyim arkadaşlar. Yani Casillas'ı ben daha çok e, iyi zannediyordum. Ama Oliver Kahn'ın daha hızının vesaire bile iyi olduğunu öğrendim. Dik abicim, e, güzel, tamam, ilk yarı bitti zaten. E, ilk yarıdaki oranlar karşınızda, bir tane şut vurmuşum o da gol yani. Adam ikinci yarıda büyük ihtimalle e, hani eğer enerjilerine bakalım abi, enerjisini harcamış mı harcamamış mı çok fazla. Şöyle bir bakalım abi, yok aslında çok fazla da harcamamış ama abi ilerisinde bayağı bir harcamış enerjisini. Bakalım ikinci yarıda neler yapacağız.
Ee, hani böyle çok fazla abi uzarsa eğer, araları çok uzatırsa e, ben abi şey yaparım yani, araları keserim ama çok hani rakip de uzatmıyor gibi yani, hemen başlıyorlar yani. Şöyle bir bakalım Pulisic. Abi yalnız Gullit, Gullit hayır. Of abi Oliver Kahn çok iyi, çok iyi. Tamam Iniesta, Iniesta ileriye Iniesta. Cristiano Ronaldo'ya gelmedi. Ama Ronaldo alır mı? Ronaldo alabilir hala. Ronaldo e, maalesef alamadı. Puyol, Messi, Messi, Messi hayır. Maradona, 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 Maldini, Maldini çok e, zekice bir hamle yaptı ama hayır hocam, hayır. Abi sen Azpilicueta'sın. Iniesta'sın sen de. Sen de Iniesta'sın. Haaland efsane pas. Haaland ulan Haaland ya. Hadi Haaland. Bir şey demedim Haaland. Yine aldın Haaland. Ronaldo ulan Ronaldo ya. Abi Ronaldo bu maç niye böyle ya? Birazcık bir kötü gördüm ben Ronaldo'yu. Yani bilmiyorum. E, biraz sonra Lewandowski'yi oyuna alacağım gibi görünüyor. Ronaldo ya bu maç olmadı ya Ronaldo. Bu maç. Of abicim. Oğlum lan faul değil mi? Abi çok fena yalnız adam girdi. Oo, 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 oo. Çok kötü gol yedim. Abi orada faul olmadı mı ya? Ayağımdan aldı topu. Ayağımdan ittirerek aldı arkadaşlar. Yani o gerçekten de faul değil miydi? Şurada bakın, orada bir önceki pozisyonda hani biraz geriye alıp izlerseniz çok sevinirim. Hani gerçekten abi o nasıl faul değildi ya? Ben yanlış gördüm abi herhalde. Yani bilmiyorum. Ya bir şeyler oldu yani orada. Abi kısacası bir bir oldu. Ya berabere bitirmek de iyi bu arada benim açımdan. Hani ben abi her zaman bütün maçları kazanmayı uğraşmam. Kaybetmek kötü olur. E, berabere kalmak güzel. Hadi. Hadi. Haaland. Hocam hayır. Hayır. Abi ya çekip vurmadım, pas vereyim dedim. Ya böyle bir şey yok ya. Oğlum böyle saçma bir pozisyon olabilir mi ya? Hayır hayır hayır. Ulan alın onu, alın onu, alın onu. Lan abi bir an alamayacaklar zannettim. Messi, Messi, Messi hocam Messi. Güzel. Yine aldık. Hadi alamadık, aldık, aldık. Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor? Abi ya bir şekilde yine adam topu kazandı. Kötü oldu bu. Biraz sonra arkadaşlar, hatta şimdiden bir oyunu durdurmaya çalışayım. Hadi, hadi abicim. Hadi Haaland aç ortayı. Aç, aç, aç lan aç ya. Abi çok kötü oldu bu. Ee, oyun durduğu zaman oyuncularımızı değiştireceğiz. Hadi Haaland pasını verdi. Haaland tekrardan Haaland, Haaland, Haaland pasını maalesef veremedi abi. Yalnız maç bitecek abi. O daha da oyuncu da değiştiremedik yani. Ha, abi yani düzgün oyuncu da değiştiremedik. Güzel Haaland. Haaland. Ulan Haaland. Ulan Haaland. Abi yani golü de o attı. Bir şey de diyemiyorum tabii.
Güzel. Maldini.
I tried my best just to catch a fucking smile, but for now I see myself ain't hitting the thirty-five.
Messi. E, güzel. Iniesta. Haaland. Hadi Haaland araya kaçtı.
Been awake for days, so we out living life.
Haaland. Haaland. Haaland oraya mı orta açılır? Ne yapıyorsun Haaland? Ya ne yapıyorsun Haaland'sın sen ya. Koskoca Haaland'ın yaptığı şeye bak ve maç bitiyor arkadaşlar. Çok güzel bir maçtı abi. Resmen hani rekor bir e, hem birinci dakikada hem de abi efsane bir şutla e, T orta sahadan gol attım yani. Gerçekten abi yani çok güzel bir e, video oldu. Bir maç kazandım. Bir maçta da berabere kaldım. Yine bayağı bir derece kastık yani, onu söyleyeyim yani. E, gayet güzel maçlardı. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da bu arada bekliyorum arkadaşlar. Hani e, böyle güzel yorumlarınızı bekliyorum ya. E, yani Haaland'la attığım o gol e, güzel miydi işte. Bu seriye devam edelim mi? Hani böyle tadımlık maçları seviyor musunuz? E, bunları yazarsanız çok sevinirim. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.